Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. En çok da hoş geldin aşkım aşkım.
Hoş bulduk aşkım aşkım. Aksiyon ve eğlence dolu maçla karşılarında mıyız kankilerimizin?
Aynen öyle. Bir de silah bulursam tadından yenmeyecek de silah yok.
Bak gelir gelmez arkadaşlar kancayı hemen size yapayım. Bak kanca nasıl oluyor iyi seyredin. Orakla şunu birleştiriyorsunuz. Bir dakika olmadı. Birleştiriyor bak.
Ulan silah yok.
Kanca geldi. Para verdi. O zaman ben gidiyorum adamları oynamaya. Geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyorum, dur dur.
Ya gülüm ne duracağım ya? Duracaksan biz niye oyun oynuyoruz?
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Allah Allah, giderim Minecraft oynarım daha iyi. Bak bak nereye gidiyor? Başkan. O sandık da açılmadı başkan.
<laughs>
Oo, bir akıllı sensin ha.
Şunu çek.
Atlama oğlum aşağıya. O ne lan? Gülüm bana mı ateş ediyorsun? Allah'ını sevdiğim ne yapıyorsun?
Adamı ateş ediyordum.
Şunu bay bak kilimi çalacak. Çaldırmadım. Adı aşkımızdı. Başka nereye zıplıyorsun başkan?
Zıpladı atladı bir şey yaptı.
Gel buraya. DLL ne lan bunun iki? Panda kafası var bunda. Hadi var mısın?
Ben giyeyim mi?
İlk vurduğumuz rakiplerin kıyafetiyle oynamaya var mısın?
Varım. Bunu ben giyeceğim.
<laughs> Oya sana yine en güzel kıyafet kaldı.
<laughs>
Bana gitti yeşil kurbağa seti kaldı ya. Ben gidip nasıl giyeceğim onu?
Kurbağa setine. <laughs> Ben onu görünce çok komiğime gidiyor o kurbağa seti. Bilerek bunu ben giydim ki sen onu giy.
Neyse. Peki. Şunu ben giyeyim arkadaşlar. Ne bu? Mısır kostümüymüş. Keşke şey olsa. Kurbağa olsa. Baksana gülüm bana.
Kurbağa. Bak bak bak, gel yanıma gel yanıma kurbağa.
Gülüm bana bak bana. Oradan bana bak. Ben gelene kadar hala loot yapıyor.
Neredesin? Bakıyorum. Kurbağa. Bak bak bak. Bu ne lan, mısır olmuşsun. Bu kurbağa değilmiş ki, mısır bu.
Onu diyorum ya gülüm.
<laughs>
Sen de jeton biraz geç düşüyor herhalde.
Ya bak.
<laughs>
Bak bak, közlü mısır çok severim bu arada arkadaşlar. Yaz gelse de yesek. Haşlanmış da güzel olur.
Ama aşkım aşkım.
Tuzlu tuzlu. Ne oldu?
Kitim yok.
Bu beni hiç alakadar etmez.
Varmış. Atmayacağım ki 4x. Atacağım varsa da atmayacağım sana.
Bir tane daha mısır köz yaparım o zaman.
Ama aşkım aşkım. Aşkım aşkım.
<laughs>
Ya süt mısır.
Közde mısır.
Vardı ya parklarda dolaşır dayılar arabayla birlikte. Nereye gittin?
Anam seni zıplatacaktım, kendim zıpla.
Vay arkadaş ya, bir mısır olmadığımız kalmıştı. Ben nereden dedim?
<laughs>
Vurduğumuz adamların kıyafetiyle oynayalım diye be. Gözünü sevdiğim gel be.
Ray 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 ray.
Bak ateş ettirme.
Ray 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 ray. Bak burada buggy var, gel buraya, bunu al. Hatta sana benzine bitmişi bırakayım.
Aşkım ama koşturma beni.
Şunu alayım.
Hadi o zaman tek başına benzini bitti dedi arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Full, full benzini var.
Benzini bitti demedim bu arada.
<laughs>
Bunun benzini azaldı. Bu daha full dedim. Bunu alayım dedim. Dinlememişsin bile.
Bakayım hangisi daha full? Bir dur. Bir dakika lan, bakarsan buna binersin. <laughs> O yarıda lan gidelim. Bu full artı full ha. <laughs> Ama bak. Ama vallahi yaptığın ayıp.
Hak ettin.
<laughs> Gülüyor.
Sen yaptın daha iyi.
Gülüyor.
Tekerleğin patladı mı?
Tamam al aşkım. Heh, tamam bas.
Mısır GEBLO bay bay.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben binmişim ki.
Lan! Ben diyorum ya. Ben seni orada zannediyorum. Kalk buradan patlatırım ikimizi de.
Tamam bak. Tamam aşkım.
Bunu patlatırım. Bak patlatırım. Patlatırım.
<laughs> Patlatamazsın.
Vallahi billahi pat.
Ateş edemezsin ki şu an. <laughs> Koş. Koş aşkım koş.
Beni al. Vallahi trip devam eder.
Bak.
Al beni.
Gel burada buggy var gel. <laughs>
Al beni al. Oraya bırak o zaman.
Lan buggy işaretledim sana gel.
Oraya bırak beni.
Ya tamam yavrum gel, şaka maka bir yana. Anlaşma yapalım.
Sus. Özür dilemiyorsun bir de ya.
Oynayalım.
Dalga geçtin.
Tamam hadi bin bin bin. Hadi binsene.
Senle gelsene.
Tamam bin hadi bin. Lan gülüm. Gülüm.
Senle anlaşma yapacağıma var ya.
Allah aşkına binsene, ne yapıyorsun sen?
Özür dile.
Özür dilerim tamam özür dilerim.
Özür.
Özür diledim. <laughs> Ya gülüm ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İnandırıcı gelmedi özrüm bana. Şimdi bu bayı atlar kaçarım hadi bay. Yalnız bırak beni ya.
Tamam. Beraber beraber bak beraber.
Hayır istemiyorum.
Gülüm benim elimde de silah var.
İnandırıcı özür dilerim.
Ben de ateş edebilirim.
Bunu da patlatırım. Seni de yakarım, kendimi de yakarım.
Yakarım Roma'yı da yakarım.
Mısır. Ne?
<laughs> Sürer misin? Sürer misin?
Sür.
<laughs> Tamam sürdüm.
Sür.
Oğlum.
Kesin dolu. Kesin.
Neredesiniz lan? Ha bu bina dolu. Gel aşkım gir. Başkan ne yapıyorsun sen çatıda bir saat? Oğlum sen ruh hastası mısın? Hasta mısın? Var mı bir hastalığı senin canım kardeşim?
Hocam içimde bir sıkıntı, bir stres, bir bunalım.
Aa, araba. Vallahi gördüm.
Aynı yere gidiyorsun.
Solda araba var aşkım. Bir saniye hemen oraya yöneliyorum. Aa tepede tepede aşkım gördün.
Bak. Gördüm gördüm hayatım. O çok uzağız ama şu an.
Yaklaşırız be ha. Sen yeter ki sprey at da adamlara. Oğlum önünü kesecektim.
Araba yok.
Bu nereye kırdı arabayı?
Ne alaka kayboldu? Oğlum ne oluyor?
Şaka mısın ulan sen? Allah'ın devesi. Hani gülüm ateş at ama bak kalabalık bunlar aşkım.
Lan buraya nasıl gitti?
Gülüm nasıl? Beni duvar arkası baydı lan.
Araba yaptıya gidiyoruz.
Yavrum sen bir sis atsana buraya. Ne oluyor lan?
Çatışmaya girdiler orada.
Bu adam hadi arabadan atladı aşağıya. Bunu çek, arkadaşlarını sattılar. Vay ayı olay ayılar vay.
Karşıda adam bak.
Vallahi dalıyorum direkt. Ölürsek ölelim ya. Ölürsek ölelim.
Ölürüz.
Ölürüm ölürüm. Buradan oynayak.
Molotov bomba at bari.
Birini baydım.
Çok iyisin.
Bunu çektim. Ezebiliriz değil de sen direkt ateş edeceksin, indireceksin.
Tamam. Görürsem.
Panik yapacak zaten o, rahat ol.
Tam tepede tepede tepede. Dur kalk kalk kalk.
Aha. Baydım birini. Diğerinin canı az gülüm. Oğlum bu ne yapıyor? Başkasını ateş ediyor. Gel gel gülüm gel. MG'sinin mermisi bitti.
Hop bunu da aldık. Yallah lobiye karşıya bir araba gitti.
O kesin. Şurada araba durmuş bak.
Hadi. Hadi gençler hadi bir çıkın piyasaya hadi. Nerede?
Şu arkada araba durmuş gördüm.
Ama arabamız.
Ne yapıyorsun? Hayır.
Tamam dönmedi gülüm, bir sakin. Oraya çıkacağız da ben buradan ses duyduğuma var ya. Baba ne yapıyor? Gülüm bu ne yapıyor?
Ben dedim sana orada biri var ya. Gördüm çünkü.
Ulan Muntazar. Ulan Muntazar. Sen harbi kafayı yemişsin ha Muntazar.
Hayatım şu karşıdan ses geliyordu.
Aşağıdan da geliyor. Karşıdan da geliyor. Her yere oynayacağız ya.
Ben hareket edemiyorum. Yavrum ben iptalim ha. Bu oyun sende.
Ben de mi?
Gerçekten ciddi anlamda fena kasıyor bak.
Zınk. Nasıl uçtuk ama?
Çok güzel de burada kimse yok.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu evler dolu.
Dolu zaten, buradan ses geldi.
Aha. Aşkım.
Böyle durma.
Pompalısı var biz onu.
Pompalı.
Aşkım ne oluyor burada? Aşkım aşkım.
Manyak bunlar.
Şimdi pompalısı var. Oraya girilmez. O yüzden ne yapacağız biliyor musun? Lan.
Bomba molotof.
Gülüm şu konteynerin arkasında bekle. Aldık, sıkıntı yok.
Çok iyisin. Hala biri olabilir.
Yo yo bitti ama kaç tane kill kaçırdık ya ben sana diyeyim.
Kim kim? Bu botçuk.
Lan oyun bitti. Nasıl bot kalıyor hala oyun sonuna? Allah cezanızı vermeye mi? Aa, araba.
Kastı.
Ha buradalar gülüm. Zık.
Ne?
Kardeş sen bir yok ol. Ay yok yok arkadan ateş ediyor.
Şu taraf tepe tepe tamam.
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 Gördüm, sıkıntı yok. Lan.
Yavrum orayı görüyordu. Ben oradan bayıldım ya.
Vay kardeşim. Nuri kardeşlik. Ne yapıyorsun ya? Onu da çektim. Gülüm son bir kaldı, o da tepede. Bak arabasını gördüm. Buna susturucu.
Arabaya bindi. Arabaya bindi, kaçıyor buradan.
Oğlum siz niye yan yana takılmıyorsunuz lan? Ha? Artistler. Şimdi bu zıpır nereye gitti? Aşağıki evlere gitti büyük ihtimal ya da tepede bir yerde.
Şurada durmuş yavrum. Şurada Toros var.
Nerede ya?
Tepede kulübe mantar var ya burada aşağıda. Şurada. Yo, o şeyde köprüdekini görmüşüm ben, pardon.
Başkan sen nereye gittin başkan? Benzin bitti. Çok güzel.
Oh, çok güzel oldu.
Şimdi bu avanak şu taraflara bir yere gitti aşkım.
Aşkım bu var ya. Fena pus. Ama bu pustu yavrum bak. Bu normal bir kaçış değildi. Bu pusmaya gitti.
Aha bak burada işte görüyorum.
Nerede be?
Bak içeri girdim ben. Sen nasıl bir eşşoğlu beş kulaksın ya?
Kancam var mı? Tepesine uç onun.
Yok gülüm kanca da yok bir şey. Ulan sana inat değil mi? Ben de burada arabasını çeksin aşkım onun, bekle. Ben hem arabasını çekeceğim onun. Ama bak da bana ateş etmesin öyle rahat. Ateş ediyor la bana.
Karşılık da veriyor paşama bak.
Vay başka sen bu kadar madem cesaretlisin. Karşılık verecek kadar.
Arkadaki buggy'yi de çekseydin.
Çektim çektim.
Fena bu.
Alan dışı kalacaksın birazdan. Biz tam şu ortada duracağız.
Alsana şu tepeye. Yavrum tepesini al ya. Şuraya al, şuraya al.
Yok gülüm ya.
Çok güzel.
Tam burada duracağız.
Burası lanetli ya.
Gel de sana galerimdeki arabamı göstereyim hayatım.
Bakayım hayatım.
Nasıl Bugatti'm?
Oy.
Şimdi arkadaşlar susturucuyla tavayı birleştirdiğimizde ne veriyor? Geç bunu. Ya sisle birleştireceğim. Ver oğlum o kancayı bana.
Peki.
Hayatım bu adam şu tepeye alırsa bizi alacak biliyorsun değil mi?
Ya nasıl alacak gülüm, biz de enayi miyiz? Adam ateş etmeyecek miyiz?
Sen nereye gidiyorsun?
Ben bakacağım şurada bir yerde ya. Burada duracağım. Benim yerim 10 numara.
Ben?
Ay arabaya binmiş bu. Ya oğlum.
Nasıl?
Kaybol be. Hero Gaming. Kaybol. Ne yapıyorsun?
Arabadan mı vurdun aşkım?
He, gitmiş oradaki Toros'u binmiş. Manyak. Değil.
Mısır GEBLO gel. Mısır GEBLO.
Panda Ayşo gel sen de panda bir kafanı göster bakayım, panda kafanı. Çıkar kaskını.
Durdum öyle yan yana.
Silahını da bırak.
Bıraktım.
Şu tiplere bakın arkadaşlar ya. Böyle win aldık.
Sen kendi tipine bak.
Ulan.
<laughs>
Kankilerim bende 16 kill, Ayşe 3 kill. Toplamda 19 kill ile ilk vurduğumuz rakiplerin kıyafetlerini giyerek win almayı başardık.
Mısır GEBLO.
Efendim Ayşo.
Aşkım aşkım seni seviyorum. Beni hanemize yazdırdı. Közde mısırımızı da yedik. <laughs> Aşkım mısır çekiyor canım var ya şu an.
Arkadaşlar o zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.